Hemen hemen herkesin hayatta asla yapmam dediği bir şey vardır. Peki ya senin asla yapmam dediğin şey nedir?
Sigara içmiyorum. Telefonla da görüşmüyorum.
Vallahi hayatta asla yapmam dediğim şey nedir? Bir daha manav olmam ya. Asla bir daha manavlık yapmam ya. Buraya geliyorlar, kimseye ürün beğendiremiyoruz ya. Hani istisnalar kaideyi bozmaz. Beğenmiyorlar ya. Bir şükürsüzlük var, bir doyumsuzluk var. Neyse anlamıyorum.
Hayatta asla yapma, önceki yaptığım hatalar olmalı. Ondan pişmanım yani. Yapmazdım da.
Hırsızlık, dolandırıcılık. Bunları yapmam. Kötü şeyler niye yapayım? Yapacaksam iyi şeyler yaparım.
Yalan söylememek. Yalana karşı. Harbi ve açık bir bayanım ben. Ne olursa sana yüzüne söylerim ben. Yanlış söylemem. Neyse odur. Yalanımız bizde yok.
Yalan söylememek.
Ben her şeyi yapmak isterim. İnsansam, yaşayacaksam her şeyi yapmak isterim. Her şeyden tad almak isterim.
Dostlarımızı kandırmamak, dürüst olmak, en iyi şekilde hayatta geçinip gitmek.
Alkol kullanmak, dövme yaptırmak. Ama yani yaptım. Yani büyük konuştum ama yaptım.
Şu an iktidarda olan partiye oy vermemek. Ülkenin ekonomisi de belli, olduğu durum da belli, gençlerin hali de belli. O yüzden yani bütün gençlerin düşündüğü de şu hani şu yaşta düşünmememiz gereken bir şey normalde. Yani dış ülkelere bakarsak Avrupa, Amerika gibi çoğu gençleri refah düzeyinde olduğu için çoğu bile ülkedeki başkanın kim olduğunu bilmiyor.
Dostlarımı yarı yolda bırakmam asla. Yani her zaman arkalarında olurum. Hiçbir zaman yani sırtlarından bıçaklamam.
Eski sevgilimle barışmam ya. Cidden.
İşte kardeşlik dedim ya, arkadaş arasında, dost arasında, aile arasında herhangi bir şey de kendimize güvenirsek her şey yoluna girecek diye düşünüyorum.
Hayatta asla yapmam dediğim şey bir insanın güvenini kırmak.
İhanet asla yapmam.
Bir başkasının hakkını gasp etmek. Adaletsizlik. Bunları yapmadığın sürece Türkiye'de her şey güzel olur.
İnsanlara güvenmek. Şu ortamda güven kalmadı. Hiç kimseye güven kalmadı.
İntihar. <laughs> İntihar etmem.
Kul hakkına girmem ben hayatta asla.
Hırsızlık yapmam, ailemi satmam. Ondan sonra başka işte haram yemem. Bunlar.
İhanet. Yani hainlik yapmam. Ne aileme ne başkasına.
Arkadaşlarımı asla satmam.